Kars vloguma hoş geldiniz. Bugün Kars'a hıngel yemeye geldik. Hıngel. Hıngel. Hıngel.
Evet, doğrusu hengel arkadaşlar. Önce tabii ki Kars'ın tarihi yapılarını, şöyle sokaklarını bir gezip daha sonra yemek yiyeceğimiz yere gideceğiz.
Hep söylüyorum.
Söylüyorum, benim özüm Karslıdır. Çünkü anne tarafım Karslı, baba tarafım Erzurumlu olduğu için ay balalarım. Ben Kars'a hep geliyorum. Burası Kars, bu da benim yol arkadaşım. <laughs>
Şimdi mekana geldik. Hadi bakalım nasıl.
Evet, burada Adem'le karşılaşıyoruz. Adem Karslı fenomenimiz.
Merhaba. Nasıl gidiyor?
Merhaba.
Anamın goru.
Vallahi. Hatırlamayanlarınız varsa bu videodan hatırlayabilir. Meğer kankam Adem de buradaymış. O da bu mekanı çok seviyormuş. Biz de buraya geldik. Şimdi yemeğimizi burada yiyeceğiz. Burası zaten buraya gelen turistlerin çok tercih ettiği mekanlardan biriymiş. Mekan bu şekilde arkadaşlar. Etrafta çok fazla Atatürk fotoğrafı var. O yüzden Eylül'ün de benim de çok hoşumuza gitti. Kars'ta bu tarz restoranların, yani yeme içme yerlerinin yapılarını bozmamış olması gerçekten çok güzel. Hatta Eylül buraya şey dedi. Ne kadar da kasabaya benziyor, öyle değil mi abla? <laughs> Hengelimiz geldi. Hengel.
Şöyle size göstereyim.
Doğru söyledim. Geldi arkadaşlar. Şimdi önce Eylül Toş'um tadım yapıyor. Tabii kokluyor önce, sonra tadıyor. Sonra da ben tadıyorum.
Nasıl bakalım?
Bu arada benim anne tarafım Kars'ta olduğu için aslında ben hengel daha önce yemiştim ama çok uzun zamandır yemediğim için tadını unuttum. Ne olduğunu falan unutmuştum. O yüzden böyle ilk defa yiyormuşum falan gibi davranıyorum ama çocukken hani bizim evimizde teyzemler falan çok yapardı. Çok yerdik yani. Burada zaten tadını alır almaz gerçekten çocukluğuma gittim.
Evet.
O tat, o koku, yani hatırladım. Yemeği hatırladım. Ve gerçekten çok beğendim. Yöresel yemeklerimiz gerçekten çok güzel. Burada böyle yağ gösteriyorum size. Evet, yoğun bir yağ var ama tadı gerçekten çok güzel ve yağın hani doğal olması da gerçekten çok güzel. O muntazam tadı alabiliyorsunuz. Kars'ın yöresel yemeklerinden biri olan pitiyi de denememiz için mekan sahibi ısrar etti. Şimdi piti bu şekilde maşapayla gelip sunumlanıyor ve bu şekilde ekmeğin üzerine dökülüyor.
Neydi bu? Bu şimdi et suyu mu döktüğünüz?
Evet, kendi suyu.
Tamam. Altındaki de hamur. Böyle maşapayla dökülüyor. Kars'ta her şey etli mi yapılıyor?
Evet.
Ve piti de bu şekilde oluyor. Bu incikten yapılıyormuş. Tadı gerçekten enfes. Muhakkak tatmanızı öneririm. Biz çok beğendik Eylül'le. Şimdi yine tadımı Eylül Toş'umla birlikte yapacağız.
Dur şimdi göstereyim.
Bu arada bu arka fonda duyduğunuz müzik sesi mekanın içerisinde çalan müzik. Ben eklemedim yani. Gerçekten çok dinlendirici ve sakin bir müzik. Burada bu şekilde müzikler çalıyor. Yani etin tadı bile gerçekten ya anlaşılıyor, biliyor musunuz? Hani yani buradaki hayvanların bakımı hani gerçekten doğal olarak yapılıyor. Çünkü hani buradaki hayvanların yediği otla batıdaki hayvanların yediği ot kesinlikle bir değil bence.
Bana da bırak.
Bunu etin tadından anlayabilirsiniz. Eylül pitiyi ilk defa yiyecek. Şimdi Eylül'ün yüz ifadesine bakalım, beğenecek mi?
Al bakalım.
Bu arada buradan uçan sinekle bir göz göze <laughs> geldik. Bu sineğin burada ne işi var? Eylül Toş'um yemeği beğenirse tam olarak şu işareti yapıyor.
Al. <laughs>
Bakın.
Evet, bu işareti yapıyor. Bu beğendiği anlamına geliyor arkadaşlar.
Güzel değil mi?
<laughs> Sıra bende. Ben pitiyi ilk defa yiyorum. Ben de bu şekilde ilk defa yiyorum. Bir de yöresel yemek yapan yerlerle gerçekten hani evde yapılan yemekler bence asla aynı olmuyor ya. Annelerimiz kusura bakmasın ama hani yöresel yerler bu işi gerçekten çok iyi biliyorlar.
Hı? Başka ne sevdin?
Burada Eylül Taşım'la birazcık sevgi patlaması yaşamışız. Yine size etrafı gösteriyorum çünkü Mehmet Akif Ersoy'un, Mustafa Kemal Atatürk'ün ve çok güzel yazarlarımızın fotoğraflarının duvarda olması beni çok mutlu etti.
Adem dedi ki hayır.
Ben de böyle sürekli çekerek gösterdim.
Bak bana bak. Beni mi seviyorsun abini mi? <laughs> Tamam, hesabı sen ödüyorsun. <laughs> Hesabı abla olarak ben ödemiyorum, sen ödüyorsun.
Tabii ki hesabı kardeşim ödemedi. Her zamanki gibi ablası olarak ben ödedim.
Hı.
Çünkü ablalar bu dünyaya hesap ödemeye gelmiş arkadaşlar. Şimdi buradan kalkıyoruz ve çay kahve içmek ve Adem'le de birazcık sohbet etmek için bir kafeye geçiyoruz. Ateş başında sohbet edeceğiz. Burada en sevdiğim şeylerden biri bu şekilde ateş başında sohbet edilebiliyor. Bazı mekanlarda sanırım bu var. Birazcık üşümüş olabilirim ama ben bu ayaz havasını, Kars'ın havasını yani çok seviyorum. Arkadaşlar herkes böyle ateş başında oturup sohbet ediyor, bahçede oturup. İçeride polar battaniye gibi şeyler de var. Onları da alabiliyorsunuz ve canlı müzik falan da oluyormuş burada. Müzik eşliğinde ateş başında sohbet edebiliyorsunuz.
Bak bak bak, hiç Emine yakışıyor mu bak. Aferin. Odunları kırdın, ateşi yaktın. Şimdi git içeri bulaşıkları yıka. Aferin. Denenemin gori.
Ve kafeden ayrılıyoruz. Dayımların evine gideceğiz. Dayımlarda kaldığımız için çok geçe kalamıyoruz arkadaşlar.
Haydi.
Kardeşimle otobüse bindik. Gidiyorduk ki kaybolduk. Yanlış otobüse binmişiz. İndiğimiz yerden tekrar taksiye bindik ve eve geldik. Eylül en sevdiği YouTuber'ların vlogunu izledi ve şimdi uyku zamanı, sabah yolculuk var. Evet, sabah saat 8'de trene bindik. Çünkü Kars'tan sadece sabah 8'de tren kalkıyor arkadaşlar. Başka tren yok. Burada yine trenin kafesinde kardeşimle oturup çayımızı kahvemizi içip yemeğimizi yedik. Tren vagonunun içinde bu şekilde fiyatları görebilirsiniz. Böyle yiyecek içeceklerinizi buradan alabilirsiniz. Fiyatları yakından çektim. Vagonun içinde bu şekilde bir kafe olması bence çok avantajlı. Acil bir şey lazım olduğunda kafeden hemen temin edebiliyorsunuz. Evet, Kars'tan ketelerimizi de aldık. Bunlar annemin istediği keteler. Ve evimize doğru yola çıktık. Bir sonraki YouTube vlogumuzda görüşmek üzere. Burada da kardeşim uyurken beni çekmiş. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha çok böyle vlog gelecek. İyi ki buradasınız. İyi ki benimlesiniz. Hepinizi çok seviyorum balalarım. Bu arada nereye gittik, ne yaptık bunların hepsini açıklama kısmına yazacağım. Bu videoyu Instagram'da da paylaşacağım. Instagram'da da açıklama kısmında mekanların ismini ve detayları görebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın balalarım.